Merhaba Doğu, merhaba anneciğim. Doğu burada hep oyuncakları yine dağıtmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Her yer oyuncak. Doğu seninle oyun oynayalım bir tane. Ha, evet, itfaiye arabası anneciğim. O da evet çaydanlık. Bize çay yapsana. Çay yap bize. Doğu hadi bak evcilik oynayalım mı seninle? Doğu bak Haydi'miz var. Haydi. Arkadaşlar bakın Haydi bebeğimiz var. Ondan sonra ne vardı bizim Haydi'nin köpeği Joseph var. Ya bakın Haydi ve Joseph. Doğu Haydi'ye yemek mama yapsana. Hadi.
Baba.
Hadi Haydi'ye mama yap. Hadi anneciğim.
Baba.
He.
Baba.
Evet.
Baba.
Hadi mama yap bak, tenceremiz de var burada.
Baba.
Bak tenceremiz de var. Oyuncakları nasıl bulacağım? Hadi al bakalım.
Baba. Baba.
Ya ha baba. Oturacak yer yok ki Doğu ya.
Dört.
Dök hadi. Hadi mama yap bana. <coughs> Niye mama?
Ay ay.
Evcilik oynayacaktık. Haydi çok acıkmış. Haydi'ye mama yapalım. Joseph da çok acıkmış köpeği. He? Hadi bak bu bebek de acıkmış. Bu bebeğe de mama yapalım.
Bebe.
Aha, bebe. Bebeğe de mama yapalım. Haydi'ye de mama yapalım Doğu.
Bebe.
Sonra yemek yedirelim, tamam mı? Hadi ben yemeği yapmaya başlıyorum o zaman. Arkadaşlar bakın burada tenceremiz var. Burada da tabağımız var. Ben şimdi yemek yapacağım. Ne yemeği yapsam acaba? Süt koyayım biraz. Ay çay koyayım. Bir dakika birazcık çay koyayım. Oo, yok çay koymayayım. Neyse süt koyayım. Sonra da kaşıkla karıştırayım. Doğu hadi gel, mama pişiriyorum. Mamamız pişiyor. Evet, sonra da ocağa koyayım bunu. Pişiyor mamamız. Bebeklerin ve Haydi'nin maması pişiyordu. Pişiyor bak. Ocağın üstüne koydum ben. Oo, sütlü ekmekli bir mama yapıyorum. Ha? Tamam mı? Tamam mı anneciğim?
Ay.
Haydi ile bebeğimiz çok acıkmış. Joseph da acıkmış. Joseph'a da veririz mama.
Ay. Ay.
Hadi sen pişir. Ha, hadi. Koy koy koy. Evet. Aferin. Pişir. Evet koy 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 koy. Ay bir de bana süt koy biraz. Bir de bana süt koy. Koy. Ben içeceğim içeceğim. Koy tabi bardağıma koysana. <laughs> Tamam içmeyeceğim o zaman.
Hadi bakalım sen pişir. Aa Doğu sen mi içecektin? Doğu içecekmiş arkadaşlar. Ben o yüzden şey yapmışım. Benim bardağım o yüzden. Bak burada da bardağımız, tabağımız var.
Mama, mama.
Burada da tabağımız var. Evet oraya koy. Hadi pişir pişir pişir. Karıştır karıştır karıştır. Ha, aç.
Aç, aç, i,
Aç aç. Evet açtı. Açtı, ocağı açtı Doğu. Pişiriyor şimdi. Koy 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 koy.
aç, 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 aç.
Ha? Bak horoz var. Horozu pişirelim mi tavuk? Horozu yiyelim.
Bir,
Horozu yiyelim. Tavuk yiyelim akşama. Onu pişir. Haydi yesin, Joseph yesin.
B, B, B,
Pis mi olmuş ayağı? Yıkarız tamam. Onu yiyelim biz. Onu yiyelim. Pişir hadi onu. Tavuğu yiyelim bugün.
U,
Tamam mı? Al kaşığı. Al karıştır. Karıştır karıştır hadi. Hadi bakalım karıştır. Aferin. Oo çok güzel Doğu mama pişiriyor. Arkadaşlar Doğu çok güzel yemek yapar. Oo yemek pişti mi Doğu? Hadi tabaklara koy. Koy tabağa. Tabağa koy.
B,
Koy tabağa. Evet buna da koy. Buna da koy. Ha, tamam. Yemeğimiz hazır. Haydi'nin yemeği gidiyor. Evet Haydi yiyebilirsin. Ver bakalım Joseph'a da koyalım. Joseph'ın da yemeği hazır.
baba,
Evet Haydi sen yemeğini ye. Joseph'ın yemeği de hazır. Joseph sen de yemeğini ye. Evet sonra da uyku vakti çocuklar. Tamam mı? Hadi yemeğinizi yiyin güzelce. Bak Doğu abiniz size yaptı. Evet yemeğini yedi mi Joseph? Ha Haydi de yedi, uyuyacak.
E,
Bebek nerede? Bebek de uyusun. Bebeğimiz yok. Bebeği götürdün mü? Ay bebek de burada. Bebeğin de çok uykusu gelmiş. Bebeğe de süt içirdik. Nam nam, bebek de uyusun. Hadi çocuklar.
A,
Örtünü üstünü örtecek Doğu şimdi. Arkadaşlar üstünü ört Doğu. Üstünü ört anneciğim. Dur ben örteyim. Oo. <laughs> Evet. Üstünü örttüm. Hadi o. İtfaiye de mi uyusun? İtfaiye uyumasın, boş ver.
A,
Açtın mı? Niye açtın? Uyuyacaktı çocuklar ne güzel. Niye açtın annem? Çocuklar ne güzel uyuyacaktı.
Bebe, bebe,
Ha? Bebek evet. Bebeğimizi niye attın onu? Ta uyanacaklarmış Haydi ile şey.
Doğu. <laughs> O zaman tamam, onlara yemek yaptıysa şimdi ne yapalım? Hadi alışverişe gidelim. Alışveriş arabamız nerede markete?
Yok.
Yok, alışveriş arabamızı kaybettik. Ay, alışveriş arabamız nerede? Biz alışverişe gidecektik ya.
Oh.
Nerede alışveriş arabamız acaba arkadaşlar? Burası çok karışık. Alışveriş arabamız nerede ya? Oo, nasıl bulacağız buradan alışveriş arabamızı? Aa, buldum Doğu, buldum. Alışveriş arabamızı buldum Doğu, bak. Hadi gel markete gidebiliriz şimdi. Evet. Hadi gel. Hadi markete gidiyoruz biz şimdi. Marketten bir şeyler alacağız. Gel gel. Hayır, kapıyı kapat. Gel. Yalancıktan gideceğiz, şakadan. Gel. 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 Gel marketten. Ay, bunu alacağız. Bir tane hobi alalım. Hobi çikolata alalım. Koy bakalım bunu. Doğu sabah yemişti bunu. Evet, koy. Birazcık kağıt alalım. Koy bakalım. Lazım olur. Sonra bir tane top alalım. Top alalım bir tane. Al bakalım. Ha? Sığmadı mı?
Hı.
Ha? Al. Ne var orada? Ha, topu getir, onu da topları alalım hadi. Oynarsın sen evde. Ha, marketten şu an ara verdik. Parka geçtik, oyun oynayacağız. Tamam, onları al. Şu topları da getir hadi. O topları da getir. Evet, top var, hadi onları da al getir. Niye? İyi tamam. Hadi bakalım.
Mama.
Ha?
Mama.
Hayır mama, sonra almaya gideceğiz gerçekten markete.
Hı?
Şimdi evcilik oyununu oynuyoruz. Ha?
Mama.
Tamam mı? Tamam mı?
Mama.
Hayır, orayı açamayız.
Mama.
Açamayız. Tehlikeli.
Mama.
Anneciğim sonra gideceğiz zaten bakkala. Sonra gideceğiz.
De.
Gelemem.
Hı?
Ne var?
Aa.
Aa, böcek var mı? Böcek var ya, küçücük. <laughs> Nasıl korktu? Arkadaşlar bakın, minicik bir böcek var. İçeri girmiş, çok minik sinek yani. Gördün mü Doğu? Ya açamayız. Sinek var orada.
Ya sinek var. Ha? Korkuyor musun?
Ay.
Korkma korkma, bir şey yapmaz. Doğu. Doğu. Sinek mi var? Sinek mi var anne?
Ba.
Ha top at, top at, at bakalım. At. At bakalım. Vur topu. Vurdun mu?
U.
Vurdun mu?
U.
Vurabildin mi?
E.
Vuramadın mı?
U.
Hala yaşıyor mu? Bakalım yaşıyor mu? Bakalım bakalım bakalım. Ay gitmiş. Nereye gitti acaba Doğu? Nereye gitti bu sinek acaba?
Ba.
Ha?
Ba.
Nereye gitti sence? Nerede sence anneciğim? Arkadaşlar sineğimiz uçtu. Doğu sen topla vurdun mu? Topa yapıştı mı o? Bak bakalım topa yapışmış mı? Oo. <laughs> Gol! Vur. Gol! Aferin. Bir daha vur, gol yap. Oo, Messi.
B.
Ayağın mı çarptı? Olabilir annem. Doğu bu çamaşırları kim töktü? Niye döktün annem? Hadi toplar mısın? Hadi topla anne. Hadi topla ama. Ama topla anneciğim. Ha aferin. Koy hadi buraya koy. Koy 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 ama dağıt. Aa, dağıtıyorsun ama. Aa, hepsini dağıttın. Aa, hepsini dağıttın annem. <laughs> Hepsini dağıttın çamaşırların Doğu'ya. Ama niye dağıttın anneciğim? Anneye hiç yardım etmedin sen Doğu. Tamam o zaman benim o çamaşırları toplamam gerek, tamam mı? Sen hep dağıttın ama. Doğu. Hadi arkadaşlara öpücük at. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, Doğu ve Ayaz'ın kanalına. Bildirimleri açmayı unutmayın. Doğu bana saldırıyor şu an. <laughs> Doğu bana hayır hayır vurma. Ay o çok hayır vurma. Ama arkadaşlar üzülür bak, anneye vurursan üzülür. Hayır. Annelere vurulmaz anneciğim. Acıyor Doğu, o çok sert. Bak arkadaşlar kanalına abone olmaz ama üzülür arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Doğu'nun tatlı tatlı kanalına abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay yap arkadaşlara Doğu. Öpücük at hadi anneciğim. Arkadaşlar öpücüğünü bekliyor ama. Tamam o zaman. Hadi hoşça kalın. Ne varmış? Ha telefon var.
Merhaba çocuklar. Merhaba Ayaz. Biz bugün nereye gittik?
Fotoğraf çıkarmıyor.
Evet, oturun bakalım. Oturun, oturun, oturun. Ben size ne aldım? Ha?
Sakız makinesi.
Sakız makinesi aldım çocuklar. Bakın rengarenk. Bir dakika, burada şeyleri de var.
Ya.
Böyle çeviriyoruz.
Ya. Bana verin.
Doğu bak.
Ya.
Doğu bak. Sakız makinesi. Tamam. Tamam, bir dakika çevireceğiz. Hadi getir çevirelim.
Çevirdim.
Ne, ay ne renk geldi?
Mavi.
Mavi geldi. Doğu şimdi sen çevir. Sana ne renk gelecek? Aa, kırdı Doğu. Öyle değil işte. Doğu öyle değil. Ben biliyordum senin kıracağını zaten.
O kırılır.
Öyle değil, öyle değil. Doğu ver aç yapayım Doğu. Ver yapayım. Doğu ver. Ver sakız makinamızı yapayım anneciğim. Ya sakız makinamızı almıştım. Sen çıkardın bunu. Ay ay bir dakika, böyle miydi ya? Ay burada da muzlar var. Sakız makinesi, şeker makinesi. Bir dakika, bir dakika, böyle tutalım bunu. Doğu niye kırdın? Nasıl alacağız bunu? Nasıl çevireceğiz? Açılmıyor bak. Açılmıyor. Niye kırdın Doğu sen?
Mama.
Ha evet. Bakın. Bakın çevriliyor şimdi. Ay neli gelecek acaba? Ayaz çevir bakalım bir tane Doğu'ya. Dur. Doğu öyle değil anne. Doğu.
Ya yine kıracak.
Dur dur, hayır kırmaz. Ben çevireceğim şimdi. Doğu ver. Doğu bak ben yavaşça çevireyim anneciğim. Dur çevirelim. Aa gelmiş. Hangi renk geldi göster.
Yeşil.
Yeşil. Aa Doğu ama iki tane aldın sen. Ayaz sıra sende.
Aa!
Ne renk geldi Ayaz?
Mavi.
Ma göster bakayım.
Ben de bir tane deneyeceğim.
Evet.
Hayır. Hayır.
Bir tane deneyeceğim.
Hayır.
Bir tane.
Hayır. Hayır.
Bir tane deneyeceğim.
Evet.
Babaanne, babamıza gidelim.
Bir tane.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo, Doğu bak, bak, bak. Doğu bak, bak.
Doğu çevir bir.
Doğu çevirsin. Şimdi babası yardım et.
Çevirelim.
Baba.
Allah!
Ay kolumuz kırıldı. Şimdi babası çevir, yardım edecek. Ama Doğu senin ağzın sakız dolu. Sakız mı Ayaz, bu şeker mi?
Evet. Ah.
Tamam. Hepsini bugün çiğnemeyelim. Hepsini bugün çiğnemeyelim. Birazını da yarın çiğneriz. Tamam mı çocuklar?
Al bak.
He tamam mı?
Tamam.
Hepsini bugün yemeyelim. Başka sakızlarımız da var.
Bir tane daha Doğu'ya verelim, sonra yeter.
Onu bana da.
Evet, o büyük yer oraya takılıyor. Büyük yer oraya takılıyor. Evet, aşağısı büyük yer. Evet, oraya takılıyor. Evet, öyle dönüyor. Öyle. Öyle. Diğer tarafa doğru. Evet. Acaba Doğu'ya hangi renk sakız gelecek? Evet. Aa, yine şey oldu.
Kırılmış.
Takamadı baba. Baba takamadı. Ben takayım mı Doğu? Ben takayım mı? Baban ters takıyor anneciğim. Dur bir, açılmıyor öyle. Dur dur dur. Bakalım. Ayaz'cığım onu kapatabilir misin?
Ya. Hayır, kapatmayacağım.
Niye?
Şeyleri izliyorum.
Ama sonra izle.
Ama sizin videolarınızı izliyorum.
Ay, Doğu'yla senin videolarını mı izliyorsun? Bakalım bakalım bakalım. Ha dur, çevireyim ben. Çevir. Çevir Doğu. Aa, yine kırıldı. Dur. Ne geldi? Muz geldi Doğu'ya. Doğu'ya muz geldi.
Yok.
Evet, şeker gelmedi bak. Kapandı, bitti. Bitti artık, başka şeyler yiyelim mi? Tamam, baba çevirsin. Baba çevirsin çünkü biz yapamadık.
Baba, baba, baba,
Baba çevirsin.
baba, de,
Aa, bundan ya yapamadık biz ya. Gelmiyor ya. Çevirmezsek olmuyor. Onu kırdın ama sen. Kırdın ama onu. Baba taksın bunu.
baba,
Baba taksın bunu. Yapsın bir tane.
de, mam,
Tamam mı anneciğim? Çok güzeldi ya bu. Çok güzeldi.
baba,
Heh.
Hadi baba çevirsin şimdi.
Ver.
Baba çevirsin bir tane. Bir tane daha sakız gelsin. Öyle salla bakalım. Salla. O çevirirken salla. Alamadılar ya sakızı. Biz bir sürü aldık. Onlar sakızı alamadı Doğu'yla. Alamadılar sakızla.
Niye gelmiyor?
Doğu dans et. <laughs> Doğu. Evet. Sakız gelecek şimdi ama baba yapamadı.
de,
Baba yapamadı annem.
baba.
Dur şimdi yapacağım ben. Doğu. Anneciğim bak, bunun hepsi yeni geldik. Tamam mı? Hepsini yiyemezsin. Bak kırıldı da o. Bak kırıldı da. Ayaz abin de çok akıllı duruyor. Ayaz abin yemiyor. Hepsi döküldü de Doğu. Bak şekerlerimizin hepsi döküldü. Sakızlarımızın. Duyuyor musun Doğu?
Ya annenin ne
Hayır, hepsini şimdi yemeyiz. Çok fazla karnın ağrır ama. Ama karnın ağrır. Bak ağzın dolu. Hayır bak bunlar yeter. İlla hepsini almak zorunda mısın Doğucuğum? Doğu hayır olmaz. Karnımız ağrır ama. Bak öyle yapıyorsun ama dökülecek hepsi. Hepsini yersen karnın ağrır anneciğim. Bugün çok şeker yedin. Çok sağlıksız. Abur cubur yiyemezsin o kadar. Ağzında bir sürü sakız var bak. Arkadaşlar Doğu bu sakızların hepsini yiyecekmiş. Ayaz çok sağlıksız değil mi? Hepsini yiyemez bu sakızların anneciğim.
Evet.
Bunların hepsini tek seferde yiyemezsin anneciğim. Doğu. Hadi götüreyim ben bunu, kaldırayım, yarın yersin, tamam mı?
Yeah.
Tamam mı?
Yeah.
Al bunları ye o zaman. Al bunları da ye. Bunu götürüyorum, atıyorum ben, kaldırıyorum. Bunların hepsini yiyemezsin, tamam mı anneciğim? Tamam, bunu başka mama vereceğim sana Doğu. Başka mama vereceğim anneciğim. Doğu ama olmaz ki öyle.
Mama.
Doğu. Bak Ayaz abin de akıllı duruyor.
Mama.
Bak tabletle oyun oynuyor Ayaz abi. Sana da telefon açayım mı? Ha tamam, sana da telefon. Aferin Doğu'ya. Doğu'ya aferin. Tamam oradan alacağız, tamam mı biz? Hadi bakalım oradan alacağız. Şimdi geliyor baban geliyor şimdi oradan. Aferin, mavi şekeri düşmüş Doğu'nun sakızı. Hadi bakalım abi tabletle oynuyor. Sana da telefon açalım.
Kokuyor.
Hadi.